Senem, merhaba. Sana acil bir işim düştü.
2 dakikaya geçmesin, başım yanar lütfen.
Bak anneni al götür, olay çıkmasın.
Selçuk yeter.
Yeter abi. Ben de onu diyorum, yeter.
Aslı, hastane ortamında daha fazla durmana gerek yok. Burada yapacak bir şey yok zaten.
Yanında olsam.
Olsaydın. Aslı. Git dinlen. Babam iyileşsin konuşuruz. Ben bizimkilere bakacağım. Mina sen uğurlarsın.
Aslı. Herkesin sinirleri çok bozuk. Abim babamın yanındaymış fenalaştığında.
Tamam. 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 Geçecek bak. Sakın canını sıkmıyorsun. İyileşecek babam.
Bu defteri böyle kapatırsan öteki tarafta gırtlağına yapışırım biliyorsun değil mi? Aslı'nın kafası çok karışık. Çocuğu doğurmak istiyor galiba. Benim fikrimi biliyorsun. Torununu korumak için yani en azından kalkman lazım. Hepimiz için kalkman lazım. Kalkman lazım. Kalkman Ziya yorma kendini.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Beste, hoş geldin.
Ne haber Keti?
İyiyim.
Hastaneden gelmediler mi hala?
Hastane mi? Daha fenalaştı mı daha?
İşte kalp krizi geçirmiş, ben de bilmiyorum ki.
Kalp krizi mi? Aslı.
Keti ne Aslı'sı? Ziya Bey, Aslı'nın kayınpederi.
Aa, of rahatladım ya, çok korktum.
Aslı'ya bir şey mi oldu yoksa?
Yok, hayır. Onlar böyle hızlı gittiler. Bana da bir şey söylemediler.
Tamam, tamam.
Ben çay yaptım çok güzel. Size de getireyim mi?
Olur, bir de benim başım çatlıyor. Bana bir ağrı kesici getirir misin Keti?
Tamam, ben hemen getireceğim.
Abla ne yapıyorsun sen ya? Dayak yiyip yiyip affediyor musun? Ne yapıyorsun böyle çiçek alıp kendini mi affettiriyor? Ablacığım bak ben beni seven adam için mücadele veriyorum.
Hakan da beni seviyor.
Çay yaptım.
Sağ ol Keti.
Her şey yolunda mı Beste?
Ne yolunda gidiyor ki Keti?
Alanur Hanım. Babamın yanında ne işiniz vardı?
Dışarıda konuşalım.